Bodrum'da işlek bir caddede güpegündüz gerçekleştirilen silahlı saldırı güvenlik kameralarına yansıdı. Olay Kumbahçe Mahallesi Atatürk Caddesi'nde meydana geldi. Ara sokaktan caddeye motosikletiyle giren bir kişi caddenin karşısına geçtiği sırada daha önceden husumetli olduğu bir şahısla karşılaştı. Yaya olarak motosikletliye yaklaşan saldırgan silahla motosikletliye ateş etmek istedi. O esnada silah tutukluk yaptı. Silahındaki tutukluğu saniyeler içerisinde gideren şahıs motosikletliye tekrar ateş etti. Bacağına tek kurşun isabet ederek yaralanan motosikletli şahıs saldırgandan korunmak için motosikletten inip yaya olarak kaçtı. Silahlı saldırgansa başka bir motosiklete binip olay yerinden uzaklaştı. Saldırganın olay yerinden ayrılmasından sonra çevreden bulduğu kumaşla kanlar içerisinde kalan bacağını saran yaralı motosikletine binerek olay yerinden uzaklaştı. Polis ekipleri olay yerinden kaçan yaralı ve saldırganı yakalamak için çalışma başlattı. Olay yerinde iki dolu bir boş kovan bulunduğu öğrenildi. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.